Selamünaleyküm arkadaşlar. İlk feribotumuza bindik. Stavanger'den Oanes, buldum. Da geçen bir feribot. Yaklaşık ne kadar sürüyor? Fazla sürmüyordur tahmin ediyorum. Şöyle bakın. <coughs> 100 kron. Neresi olduğunu bilmiyorum. Hangi iskele. Ama yakın, hemen şu karşısı. Ama hangi karşısı onu bilmiyorum. Gidince göreceğiz. Evet, ücreti elden alıyorlar böyle. Yukarı çıkış. Şurada merdiven var ama galiba yukarı çıkış yoktur. Otopas geçmiyor. <coughs> 2,5 saatte geldim buraya. Yarım saatte sayarsanız, yuvarlarsanız 3 saatte geldim. Lysebotn'dan binmedim feribota 1800 lira, 750 krona. Tekrar benzin aldım. 150, 140 kron tuttu. Yani 140, burası da 200, 240 krona gitmiş olacağım. Nasıl olsa yukarıdan fiyordu göreceğim. Binseydim iyi olurdu ama yani 2000 lira da az para değil. Veya durup dururken şimdi aha buradan gördük işte fiyordu mesela. Değil mi? Hiç yani. Evet, karşıya geçince açarım yine. Burada motorun da önceliği var. En öne geçtim. Bayağı sıra vardı, kuyruk vardı. En öne geçtim. İçeri aldır hemen. Hadi biraz da ödemeyi yapayım. Rüzgar da var zaten. Şöyle. Hadi karşıda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, yan cebi görür görmez daldım cebe. Preikestolen. Stolen taş demek. Öbürünü bilmiyorum ne olduğunu. Şunlardan biri ama 16 kilometre var. Eğer gemiye binseydik gemi buradan geçecekti. Ve 5'te kalkacaktık. Saat söyleyeyim değil mi? Saatimiz kaç? Saatimiz hemen bakıyorum. 4'e 10 var. Daha oradaydık. Daha gelememiştik bile. İşte fiyort bu. Ve şuradan bakalım. Allah'tan bugün hava güzel ya. Şuraya ineyim de bari millet çıkmasın. Ha, gemi de kalktığı gibi yanaştı. 10 dakika bile sürmedi yani. Parasını almayı unuttular. Gittim, niye para almadınız? A, B, C demesemedim dedim acaba ama. Olmaz, çıkar bir yerden. 100 kron. 2,5'te çarpın 250 lira. 10 dakikalık yolculuk. Bakalım kaç kere gemiye bineceğiz. Bu bir ilk oldu. Biraz çektim zaten. İzlemişsinizdir. Evet, yeter mi? Fazla vakit kaybetmeyelim. Çünkü oraya çıkış 2 saat vakit geçireceğiz. 1 saat diyelim. 5 saatimiz gidecek orada yaklaşık. Hadi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bir yere ayrılmadınız inşallah. Geçen şeyde kaldık. Sorularınızı cevaplıyordum. Bu Bulgaristan ve Sırbistan'daki olaylardan bahsetmiştim bir önceki videoda.
Burada fazla vaktim yok. Süre yok. Gelen sorulardan bir iki tane daha cevaplamaya çalışayım. Bu Çekya'daki sohbetimizde internette kullandığım hatlardan bahsetmiştim. Bir arkadaş yurt dışından hat almanın daha avantajlı olup olmayacağını sordu. Gerçi onu hiç araştırmadım. Olabilir, bilemiyorum. Onu da siz yapın artık. Hiç merak edip de bakmadım. Belki daha uygundur, bilemiyorum. Gişelerdeki sınırlardaki sıralardan bahsettim. Şöyle bir üstünden geçersem. Sorularınız olursa arkadaşlar sosyal medyadan sorun. Bu konuşmalarda cevaplayayım. Belki aklınıza gelmiştir bu bilmediğim feribota niye binmedim. O an için, o zaman için gerçekten büyük paraydı. Yani şu anda düşünürseniz bugünleri yani makul bir fiyat. Tabii orada onu düşünemiyorsunuz. Ama şimdiki aklım olsaydı diyorum, yani binilebilirdi aslında. Çünkü vakit problemim yoktu. Tek sıkıntım geç oluyordu biraz. Şöyle ki orada hemen bahsetmeye çalışayım. Biliyorsunuz orada gece geç oluyor. Yani 10.30, 11'e doğru hava kararıyor. Hatta kararmıyor. Hava gene aydınlık. Tam gece olmuyor. Akşam vakti gibi zaten hemen güneş doğuyor. Şunu düşünebilirsiniz. İşte 4'te, 5'te, 6'da neyse veya normal saatte 8'de çıkayım yola. Nasıl olsa hava kararmıyor. 10-11'e kadar yol alırım. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyor ne yazık ki. Bünyeniz kaldırmaz arkadaşlar. Onu unutun. Belki bir sefer yaparsınız ama her gün yapamazsınız. Onun için genelde benim en geç 7'ye kadar kalacağım yere ulaşıp çadırı kurmam gerekiyor. Ki diğer güne enerjim kalsın. Öyle bir şeyi aklınızdan geçirmeyin.
Onu düşündüğünüz zaman 5'te binecektim. Feribot ne kadar sürerdi? Tahminim 2 saat diye düşünürsek 7. Yani buralarda bir yerde kamp kurmam gerekecekti. Bunu düşünerek biraz karadan geldim. Şimdi burada motor 100 kron arkadaşlar. Az önce biraz uzun bekledim ne yapayım diye. Şu anda keşif yapıyorum. Ne yapabilirim diye. Ama düşünmenize gerek yok. Biraz da geri alabilseydim keşke. O dönerken bir aşağıda bayağı bir motor vardı. Oraya girebilirdim aslında. Buraya girmeyin bence. Bahsedersem. Şu arabayı takip ederseniz hemen şu sağdan, yani karşıdan gelirseniz direkt inecektiniz aşağıya. Orası müsait. Ve ücret ödeyeni görmedim. Ne yalan söyleyeyim, ben de ödemedim. Kenardan kenardan çıktım. Burada söylenecek bir şey fazla yok arkadaşlar. İçiniz rahat olsun. Yani bilmiyorum, ödeyeni görmedim şahsen. Arabalar ödüyor da çünkü kol var. Çıkamazsınız zaten. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.